VanGölü T V, Van'ın nabzını sokak röportajlarıyla direkt halkın görüşlerini yansıtarak tutmaya devam ediyor değerli izleyenler. Ülkemizin insan hakları, saygı, sevgi, tahammül, bilinç, karşıdaki kişiyi daha iyi anlayabilme, empati kurabilme alanında kalkınabilmesi için tüm renkten, partiden, ırktan insanlarla röportaj yapmaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. İşte biz de özellikle ama az önceki haberin emeklilerin beklentileri vesaire onları konuşurken e, ikramiyelerini sorduk. Bayram ikramiyelerini vatandaşa sorduk. Emekliler ödenecek tutarı yetersiz buluyor.
VanGölü T V, Van'ın nabzını sokak röportajlarıyla direkt halkın görüşlerini yansıtarak tutuyor. Ülkemizin insan hakları ve demokrasi alanında kalkınabilmesi için tüm renkten, partiden, ırktan insanlara mikrofon uzatıyoruz.
Merhabalar, bayram ikramiyesi bin yüz T L oldu. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Ulan bu konuda hiçbir şey gelmiyor ki. Ben, ben aldığım zaman gitti. Keşke bir biraz fazla, fazla verseydiler. Hiç de memnun değilim. Ben bayramda daha hiçbir şey almamışım. Ayda maaşını alıyorum iki, iki, ayda iki milyon altı yüz alıyorum. iki milyon altı yüz alıyorum. Ama şimdi başka yerde ne gelirim var, ne şeyim var. Yedi tane, yedi tane bala bala şu, şu var evde.
Biz ne diyorsak ya, biz zaten perişan oldu gitti. Hiç ne bir şey alıyorum, ne bir şey almıyorum. Bir, bir şey gelmez paraya. Biz ne yapalım? Ne iş, ne güç.
Bir milyar para bir teneke yağdır.
Bir torba, geçen sene bir torba şeker yüz milyondur.
Değil mi?
Şimdi beş yüz milyon olmuş. Bizim yaşamımız nedir?
Van'da bazı emekli vatandaşlarımıza bayram ikramiyesini sorduk.
bin yüz T L olarak değerlendiriliyor. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Nasıl anlamadım?
Bayram ikramiyesi emeklilere bin yüz T L olacak. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Valla ben şu anda emekli değilim. İsterse bin yüz değil, beş bin verse sıfırdır paramız. Millet hepsi mağdurdur. Hepsi mağdurdur. Hepsi perişandır. Allah hepsine yardım etsin. Bizi bu bizi bu hala düşüren de Allah yardım etmesin.
Teşekkür ediyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
bin yüz. bin yüz ne yap ne yapacak bin yüz T L? Ne yapacak? Ben de bin yüz. Dedi ki ben bin yedi yüz elli veririm, öyle demiş.
bin yüz lira.
bin yüzdür. Başka yoktu değil mi? E ben ne diyeceğim? Ne diyese?
Yeterli mi sizce?
Vallahi yeterli değil. Yeterli değil, hiç yeterli değil.
Peki, teşekkür ederiz.
Yani ben de emekliyim.
Diyeceğim. Gerçekten hayat pahalılığı çok zor. Yani geçim çok zor olmuş. Allah Teala bütün Müslüman arkadaşlarımıza yardım etsin.
Peki, teşekkür ederiz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneyim, azdır. Yetmiyor.
Hala yetmiyor. Azdır. Emekli, emekli adam ölmüş. Ha vallahi. Her şey bağlamış. Bir şey alınmıyor. Millet günahtır, yazıktır. Bu hale geldiğinde kimse razı değil. Hiç kimse razı değil.
Yeterli bulmuyor musunuz yani parayı?
Hayır. Yeterli değil.
Peki ne kadar olmasını isterdiniz?
Vallahi devleti yetkilerine bağlıdır. Biz, biz mesela en az iki milyar olması lazımdı. Vermediler. Devlet ekonomisi çökmüş demek.